Geçtim. Allah gani gani rahmet eylesin. O şerefsiz kanı bozuk da inşallah alabileceği en yüksek cezayı alır abi. Evet arkadaşlar, şimdi size bir uyarıyla başlayacağım. Ee, şu an şeyi izleyen, yayını izleyen herkes öncelikle bir derin nefes alıp arkasına yaslansın. Şu soldaki izleyeceğiniz teyze, biz daha önce üç yıl boyunca, ben üç yıldır yapıyorum yayınları, iki kere denk gelme şansına nail olduk hep beraber. Ve çok garip bir çar. Çok garip şeyler yapıyor. dokuz kişiyle aynı anda teke tek, yani bayağı dokuza tek dövüşebilecek kapasitesi var. Müthiş kendi uydurduğu kelime öbekleri var. Böyle tamamen özgün. Kadim bir teyze. Çok tüketirseniz vücudunuzda sıkıntı oluşturabilir. Şaka yaptığımı sanıyorsunuz ama şaka değil. Birazdan göreceksiniz. Bir başlayalım bakalım ne demiş.
Memnun musunuz?
Siz Halk T V'yle mi ilgileniyorsunuz?
Medyalı T V'deyiz.
Ekonomiden neyini memnun olacak? Olacak yer kaldı mı yavrum? Millet, millet acından ölüyor.
Neden? Hı hı.
Kendileri de bin iki yüz odanın içinde tavşan kaçta zudut oynuyorlar. Ekmek elden, su gölden yiyorlar, içiyorlar. Şimdi onlar parasını ödüyor mu acaba o bir, bir şeyin yemeklerin, neyin yedikleri şeylerin? He? Hangisini ödüyorlar?
Şimdi biz bu soruları farklı insanlara da soruyoruz. Diyorlar ki biz aç da değiliz, açıkta değiliz. Gayet iyi geçiniyoruz. Neden böyle düşünüyorlar sizce?
Aç değiliz, açık değiliz. Daha ne, daha ne olacaktı? Millet ne durumda biliyorlar mı da? Ta, çocuk okutuyorsun, çocuğu işe almıyorlar. Kendileri kendi ne işleri var onların? Aa, açtım ama biraz. altı yüz tane milletvekilinin ne işi var orada oturup da şey, şey diyorlar, şaplak, şaplak da çalmıyorlar. Orada oturup şidesiye kadar aldığı aylıklar me- meclisteki milletvekillerini azaltsınlar. Ondan sonra aldığı paralardan mesela herkes birer milyon verse ayda bir iş yeri açsalar hem millet çalışır, bir de devlete oradan vergisi gelir. Bu ne ya, oturuyorlar, ah babalarından kalma çiftlik. Milletin hakkını yiye yiye oturuyorlar. Tabii onların karnı tok. Aç olur mu? Yedikleri şeyin de parasını da vermiyorlar. Düşen yemeğe ne? Daha ne yapacaklar da? Daha nasıl olacakmış? Dünyanın parasını alıyorlar, görmüyor musun? Beş maaş alıyorlar.
E alıyorlar, bir de yemekleri de ucuza alıyorlar. Teyze ah, meclis lokantası diye bir yer var. Kebabın en babasını beş liraya mı sekiz liraya mı ne yiyorlar ya? En son bir şey yapıldı. Çorba bir liraydı. iki lira yaptılar. Milletvekilleri itiraz falan etmiş. iki lira oldu çorba dedi. Vah vah, nasıl öderler ya? iki lira çorba parasını. Milletvekillerimiz. Yazık değil mi ya? Ayıp ayıp.
Peki son zamanlarda C H P Genel Başkanı şöyle bir açıklama yaptı. TÜGVA meselesiyle ilgili. Dedi ki hükümet değiştiğinde bu torpilli işlemlerin hepsinin hesabı sorulacak. Sizce sorulur mu?
Vallahi sorabilirlerse ne mutlu. Şey, Tayyip Efendi'nin Bilal Efendi ona göre adam alıyor içeriye torpilden. Onu da şey diyor, Allah'tan korkmuyorlar bir de Müslümanlar. Ne Müslüman onlar yavrum, ne milletin hakkını yemeği ne şey diyorlar. Boş versene, Müslümanlık ne kalmadı. Ha bir de Müslüman diye görünen kızlarımız var ya, başını şöyle örtüyor. Burayı da, burası açık. Pantol da şurada, bacakta çorap yok. Bu nasıl Müslümanlık kızım? Ha böyle olur mu? Yapacaksa insan gibi yapsın, yapmayacaksa herkes öldüğü zaman Allah'la kendi arasındaki sorunu. Böyle Müslümanlık olmaz yavrum. Ne işleri vardı Amerika'da, ama Amerika'da Türk evi açmaya? Milletin çocukları kanepeli şeylerde, parklarda yattı.
Gökdelen'den mi bahsediyorsunuz?
He? He, ne işi vardı Gökdelen? Ali Ekber'le imamla gittiler. Allahu Ekber dediler.
<laughs> Ali Ekber. Bina açacağı reis.
Ne işi vardı Gökdelen? Ali Ekber'le imamla gittiler. Allahu Ekber dediler. Oraya aşağı, aşağıya kadar. Benim talebelerim bak burada kanepelerde yattı.
Helal amına koyayım.
Allahsızlık yapmasınlar. Ha. Kendileri yiyip içip de osur osura yatmasınlar. Ha, Allah'tan korksunlar biraz.
Peki aynı zamanda son zamanlarda erken seçim tartışmaları var. Olmalı mı olmamalı mı şeklinde.
Olmalı olmalı, yeter artık, buraya kadar geldik. Ha. Her gün zam koyuyor anam. Tabii kendi bedavayı ev bin iki yüz oda, dav, tavşan kaçta tut. Emine Hanım altı yüz altmış milyarlık çantayla. Onu milletin çocuğu da aç. Talebelere baksana, rezil kepaze. Ne olacak böyle?
Diyelim ki yarın
Türkiye'de hayat kalmadı. Her gün zam koyuyor. Doğalgaza, elektriğe. Kendinkiler bedava ya. Bir, öbür me meclistekiler de aylak sirke baldan tatlı diyorlar. Yiyorlar, içiyorlar, osur osur onlar da oturuyorlar. Paraları alıyorlar tıkır tıkır tıkır. Yiyorlar, içiyorlar. Allahsız onlar. Ha, onlarda Allah korkusu yok.
bir
Durdurulamıyor arkadaşlar yani. Gündemi çok ciddi takip ediyor. Bayağı hani biliyor yani, gerçekten bayağı takip etmiş. Kaçırmamış hiç. Yorumların çoğu yerinde kendi kendine has bir dili var.
erken seçim oldu diyelim. Yarın bir erken seçim var.
Olsa keşke.
Kime oy verirsin?
Ben mi? Oyumu benim doğduğum babamdan do- dolayı yense de yenilse de C H P'den şaşmıyorum artık. Tamam mı?
Ama hayır, babadan dolayı olmaz. Düşünelim canım, mantığını kuralım.
Bunları gördük. Daha daha ne olacak?
Ee, Cumhurbaşkanınız Tayyip şey diyor Meral Akşener'e, daha başına neler gelecek? Bu ne demek ya? Bu koskoca Cumhurbaşkanı bunları söylemeye ne hakkı var ya? Bu kadar hak mı sahipler bunlar ya? Analarından mı kaldı bu özgürlük, babalarından mı kaldı? Katar'ın avradına köprü yaptırıyor. Katar'ın avradına köprüyü babasından kalan arsalardan mı veriyor? Atatürk bu Türkiye haritasını çizmeseydi, tamam mı? On, Tayyip'i anası doğuramazdı. Tamam mı? Yaşına bak, Atatürk'ün çizdiği tarihe bir bakın. Ha, ondan sonra da kafa tutmasınlar Atatürk'e. Tayyip'in avra şey, Katar'ın avradından şey geldi, uçak geldi. Uçaklar niye o kadar yanan ormanlarımızı niye söndürmedi, niye kullanmadı? Kendi uçaklarımız hangarda bozuk duruyor. Kendileri de bin iki yüz odanın içinde yiyor, içiyor, yatıyor keyfine göre. Ölen asker ölsün.
Geliyorum.
Suriye'yi doldurdu, Afganlıyı doldurdu. Benim askerim de gidiyor Suriye'de ölüp geliyor. Herkesin ana kuzusu değil mi? Bilal'ini göndersin. Kendi Bilal'ini göndersin. Niye göndermedi askere?
Ya Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları nereden aldığı işte şimdi belli oldu.
He? Onlar evlat değil mi? Onun Allah, ana kuzusu değil mi? Doğru değil mi?
Diye değil mi? Şu an dedin ya herkes aç diye. Ben hiç aç görmüyorum.
Heh.
Herkes e, kafeler dolu, alışveriş mağazalar,
Susuyorum ve teyzemi izliyorum. Cevap bile vermeyeceğim.
her yer tıklım tıklım dolu.
Dolu, herkes diye bir şey yok.
Kimse aç değil.
Şu parmağın bir mi?
Herkes
Bak beni
Ben bir soru
tatillerde
dinle.
sorayım. Ben bir sorayım, soru sorayım size.
orada burada.
Her şey yolunda mı sizce o zaman?
Ya tabii ki hayatta hiçbir zaman bu dünyanın kuruluşundan sonuna kadar hiçbir şey yolunda olmayacak.
Bir
Yani bu hayatımızdaki her zaman inişler ve çıkışlar dünyanın genelinde, bu sadece bizim ülkemizde değil ki, bütün ülkelerde inişler ve çıkışlar vardır. Hiçbir zaman hayatta şahsi olarak bir insanın da her şey yolunda gitmez, ülke olarak da her şey yolunda
Sence aynı mı abi inişler çıkışlar? Allah rızası için ya.
ben bugün duydum bir ev.
gitmez. Biz C H P'nin öncesini biliyoruz. O yaşananları, yaşadıklarımızı biliyoruz. O yüzden biz e, sonuna kadar e, reis diyoruz. Çünkü o zamanlar insanlar
Deist mi diyormuş?
e, sonuna kadar e, reis diyoruz. Çünkü o zamanlar insanlar gerçekten açtı.
Reis.
Yağ kuyruklarında orada burada ölen insanlar vardı. Ben gerçekten daha o kadar yaşlı değilim ama devlet hastanesine gidemezdim. Çünkü sigortam yoktu. Ben çocuğuma hamileydim ve devlet hastanesine gidemiyordum. Çünkü sigortam yoktu. Gidersen kimse seni almıyordu ama şu an öyle bir dünya yok. Gayet herkes her şeye
Şu an tabii şu an işte şey alıyorsun, sıra alıyorsun. üç ay sonra inşallah gelirse sıra gidiyorsun. Çok şükür. Ben bunu daha önce söyledim. Önceden millet hastane kuyruğunda ölüyormuş. Şimdi evde ölüyor. Hazır rahat yastığı, yorgan her şey sıra beklerken ölüyor abi. Randevu beklerken. Gelişme var mı? Var. Kimse inkar etmesin. Önceden sırada ölüyordun, artık evde ölüyorsun. Bunların dedi <coughs> dediğine göre.
İlaçlar, ilaçlar, ilaçlara şey ettiler, farklı parayı koydular güzelce rapor.
Gidiliyor. Her şey rahat. İlaçlarınız da veriliyor. O zaman ilaç bulunmuyordu. Şu an gayet herkes istediği ilacı bulabiliyor.
Ya, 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 ya. Şimdi de fiyatlar arttı.
Şöyle bir şey sorayım.
İlaçların fiyatı.
Vallahi konuya müdahale olmak istiyorum da şu anda hastanemiz var Allah'a şükürler
He?
Evet.
olsun. Her yerde her şeyimiz var abla yani.
Tamam varsa iyi olur mu?
Herkes rahat.
Oğlum deva hastalanın da git ilaçlarını.
Ha şurada Yeşilköy'de var acil durum abla yani.
Tamam varsa iyi olur mu?
Herkes rahat.
Oğlum deva hastalanın da git ilaçlarını.
Ha şurada Yeşilköy'de var acil durum hastanesi. Burada var hastane.
Ha, tamam yavrum
Ruh ve...
Şöyle size şöyle soralım.
tamam.
Her yerde hastanenin çok olması her şeyin yolunda olduğu anlamına gelir mi sizce?
Yani yolunda yani her şey.
Gelir mi?
Hizmet var.
Gelir mi?
Pandemiden dolayı her şey yani normal yolunda.
İyi oğlum, Allah daha çok versin.
Yani şu anda vakalar da azaldı abla.
Ha hiçbir şey yok değil mi Türkiye'de şimdi? Hiç.
Abla herkes aşısını olsa bir şeyini olsa imkanlar her şey olur yani.
Hastaneyle. Ha, hasta, hastane. Ya, hastaneyle bitiyor mu bu
<laughs> Erdem eyvallah abi.
Teyze şu an
Türkiye?
Hizmete bakacaksın abla sen şu an.
e, yirmi yıl öncekiyle yirmi yıl öncekiyle otuz yıl öncekiyle şu andaki ülke bir mi?
İmamoğlu ne yaptı? Hiçbir şey. Akbil'e zam yaptı. Affedersin ben asgari ücretle çalışıyorum abla.
Ha.
Hiç geçinemiyorum. Hiç kusura bakmasın.
Benim benim
Asgari ücretle çalışıp geçinememenin sebebi Akbil'e zam gelmesi mi? Ya aa. Ya bir de sanki bu Akbil'e makbile belediyeler şey yapıyor. Bu bütün belediyeler için geçerli bu arada. Hangi partiden olursa olsun. Keyfine zam yapmıyorlar oğlum. Giderleri arttığı için zam yapılıyor. Ya aa. Adam geçinemiyorum diyor. Ay Akbil'e zam geldi ya. Geçinemiyor. Suç orada bence.
kızım, bir tane kızım var. dört yıllık işletmeyi bitirdi. otuz yedi yaşına geldi. üç ay iş ve işçi bulmayla üniversite, e, üniversiteye sokuyor. üç ay ama üç senedir boşta. Kocası asgari, asgari ücretle çalışıyor. E, ev bak ev, ev kirası veriyor.
O da doğru abla bak.
Bir dakika beni dinle.
Evet.
Bayburt'ta ev kirası, karlar kar erken yağıyor. on bir yaşında kızı var.
Orası kırsal bölge abla. Ben de Kocaeli'nde yaşadım abla.
Kırsa dur dur.
Anonymous Cheerer yüz bit göndermiş.
Kar, şeyde kızı da on bir yaşında.
Eyvallah abi, çok sağ ol.
Bu çocuğun okulu masrafı yok. Bu baba, bu damat nasıl geçindirecek? Bana bir onu söyle. Ben o kızımı niye okuttum? Ha? Bana bir de onu söyle. Eşine yardımcı olmazsa neyle şey edecek?
Ben
Ama Afganlıyla Suriyeli'yi besliyor damızlıkları. Bir de şu kadar nüfus kağıdı verdi. Gelin doğurun. Bizim vatandaşımız şey demiyor mu? Niye onlar beslemiyor?
ben o konuya geldim mi abla?
Ha?
Ben o konuya geldim mi abla?
Ha?
Ben de sinirliyim.
Ha?
<laughs> İbrahim eyvallah abi, çok
Affedersin ben de iki
Ha?
sağ ol.
senedir işsizim yani.
Ya o da siz işte diyorum ya.
Geçici olarak işsizlik.
Beni, ben damada ne diyeyim? Çalış getir mi?
Ben işsizlik maaşına dört defa başvuruda bulundum.
Asgari ücret alan adam taşeron ne alır? Bana onu
Lan tamam işte yani bak problemler. Aa geçinemiyorum diyorsun. İşsizim. İşsizlik maaşına dört kere başvurdum alamadım. Yani e kanka. E hadi artık. Yani az önce her şey iyi diyordum. Bu mu iyi? Yani ya yalan, ikisinden biri yalan.
Söyle.
Ne abla?
Ne asgari ücretten ta, taşeron firmada, hastanede diş bölümünde ne alır?
Evet.
Bu adam bu evini geçindirebilir mi, geçindiremez mi? Ma, e, kirayla da çocuğuyla, ha?
Vallahi abla ben beş altı ay kaldım Gebze'de. Yanlış anlamayın, şu mikrofona söylüyorum.
He? He?
Asgari ücretle iki, iki arkadaş beraber kaldık.
He?
Allah'a şükürler olsun geçindik. Ama şu anda halen de geçiniyoruz da.
Ha.
Zam yapsalar
Aferin oğlum sen maşallah.
E hani geçinemiyordun? Hani işsizdin, işsizlik. Ne diyorsun dayı? Hangisine inanacağız oğlum? Şimdi bir karar ver. <laughs> Bir karar ver.
geçindik. Ama şu anda halen de geçiniyoruz da.
Ha.
Zam yapsalar.
Aferin oğlum sen maşallah asgari ücretle iyi geçiniyor musun? Sırtın kalayım.
Evet evet.
Yürü lan yürü. Çakal yürü.
Sakin olalım gel. Gel sakin ol.
Yürü. Çek keneni.
Tamam, sakin olalım.
Çakal ben geçindim geçindim. O baba bir tek başına bir kişi geçinebilir mi? Ev kirası verir mi? Utanmaz. Onda bu ineğine dönmüşüm.
<laughs>
Şey neydi o? Bizim şeyimiz vardı ya. Soylu. Süle, Süleyman Soylu da soyadını değiştirsin. Ona layık değil. Bunu da bilin. Tamam mı? Ha, Süleyman Soylu soyadını değiştirsin.
Aa.
Yiyorlar pis gibi. Ama birisi bir şey aldı mı da asgari ücretle nasıl geçinecek bu millet? Ha? Esrar yok, eroin yok, satamıyoruz. Çalıp
Çok iyisin teyze ya. Gerçekten inan mest ediyorsun be bizi.
getiremiyoruz. Suriyeliler bizden süslü. Afganlılar bizden iyi, esrarı da iyi doldururlar. Türkiye açtı anasının kapısı gibi. Han kapısı. Gel Afgan yürü gel. Babandan kaldıydı lan burası. Hele bin iki yüz odanın içinde tavşan kaçı da zıdıt oynuyorlar. Ekmek elden su elden yiyorlar içiyorlar. Osur osura yatıyorlar. Millet de ev kiraları üç milyara çıkarmışlar utanmadan. Onlar kaç kuruş ev kirası veriyor? Yemek parası veriyorlar mı o bin iki yüz odanın içinde? Allah'tan korksunlar, Allahsızlar. Ha, daha diyeceğim var mı?
Çok teşekkür ederiz. Tamam, çok
Bu kadar olmaz, bu kadar olmaz. Vatandaşını iyice berbat etti. Her gün zam, her gün zam, her gün. Benim yaşım yetmiş beş, ben böyle görmedim. Kendileri oturduğu yerde doğalgaz parasını veriyorlar mı devlete? Ha? Yediği yemeğin parasını veriyorlar mı? Milletvekilleri altı yüz tane ne bok yiyorlar? Yedikleri boku söylesinler artık. Ne yapıyorlar? Parayı alıyorlar, osura osura yatıyorlar. Ha? Ne, ne işi yapıyor? Yaptığı iş ne? Ha?
Bu kadar milletvekilinin ne işi var? Yaptığı işi bana bir söyleyin. Herkesten para verseler, iş yeri açılsa, iş yerinde çalışanlardan da devlete vergisi de gelir. Yesinler, içsinler, otursunlar, babalarından kaldılardı yavrum onlar.
Tamam.
Ha.
Teyzeciğim çok teşekkür ederiz.
Bu kadar olmaz artık ya.
Yoruldum, tamam mı? Ben seni çok iyi anladım.
Niye bizim çocuklarımızı biz okutuyoruz da niye işe alınmıyor, bana bir onu söyle. Ha? Suriyelilere güzel kağıdını, nüfus kağıdını veriyor mu bu kadar el kadar ya? Soylu, nerelerdesin Soylu? Değilsin sen, değiştir soyadını yavrum, değiştir. Daha neler olacak?
Çok teşekkür ederiz teyzeciğim.
Hadi.
Ara verebilir miyiz? <laughs>
Ben en başında sizi uyardım. <laughs> Çünkü ben bu teyzeyi daha önce izledim, öğüttüm kendi içimde, anladım. Ee, bu teyze böyle bir teyze. Gerçekten çok güçlü. Karşı konulamaz ve durdurulamaz bir e, yok edici. Valla söylediklerinin çok ciddi bir kısmı doğru. Haklılığı var. Hepimizin bildiği şeyler. Ben o yüzden ağzına sağlık diyeceğim. Keşke bu teyzeyle bir konuşabilme, hani soru sorup cevap alabilme şansım olsaydı da daha fazla dinleseydik isterim. Orijinal de biri çünkü yani hani kendi de böyle farklı bir şeyler söylüyor, alıyor seni götürüyor. Ağzına sağlık teyzem. Eyvallah. <clears throat> Bu teyze daha önce başı kapalı bir kadın vardı. Onun yüzünü okşayan kadın değil mi? Evet evet. Ya bunun daha önce bir iki videosu daha vardı böyle de. Onu bulup size gösterebilir miyim? Ne yazsam çıkar ki? Hmm. Sükseli maymun yazsam çıkar mı? <laughs> Purplebixi izliyor çıktı bak. Ha bak, kısa hali atılmış.
Ondan sonra da Atatürk içkiciymiş. Vay şöyleymiş böyleymiş.
Atatürk'ü C H P ile kötü ediyor. Senin il başkanı Mustafa Kemal de Atatürk demiyor ki.
Ya.
Atatürk demekten utanıyor C H P.
Onlar yapmacıkları, tiyatro artistleri, sen boş versene sen.
Kemal de öldü. Allah rahmet eylesin. Şimdi şu an Tayyip Erdoğan var.
Neden Tayyip Erdoğan var? Yürü lan yürü.
Ayakkabıya bak, yedi yüz lira şu ayakkabılar, yedi ayakkabılar.
Babasından mı kaldı? Paramla aldım, çalıştım da.
O zaman nan, nan, nankör olmayalım yani.
Konuşma. Sen de onun hanımının da taktığı çanta altmış milyon, altmış milyonluk çanta takıyor.
Nankör olmayalım.
Babasından mı kaldıydı?
Şuna bak.
Ee, ayakkabısız mı geziyor Emine? Sen ayakkabımı ne karışıyorsun?
Düne kadar hareket yapma.
Git şuradan git. Ben onu, sen ya, utanmadan benim ayakkabımı.
Düne kadar aç, aç edin, aç.
Ha, sen, sen neydin? Dok muydun?
Elini aldırma.
Sen dok muydun köpek?
Serbest yapma. Nankör olmayalım.
Sen dok muydun? Hadi. Ben alnımın teriyle kazandım aldım lan.
Ne, ne?
Şerefsiz Suriyelileri besliyorsun. Hele namus size Tayyip'miş. Tayyip senin ağzına sıçsın. Hav hav gel küçük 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 gel küçük küçük.
<coughs> Of. Of teyze dur artık ne olur. Akli dengemi yitireceğim, dur artık, bu da var. Ha ha ha.
Siz İmamoğlu camiye gitmez, namaz kılmaz, Allah'ı bilmez, peygamberi bilmez. İmamoğlu daha sen neyini soruyorsun?
Ee, Ekrem İmamoğlu İ B B'de
Tamam da adam adam Müslüman değil ki, niye gelsin ki?
Müslüman değil mi Ekrem İmamoğlu?
Yo.
Nereli? Neymiş?
Yunan Yunan torunu.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum.
Kanıtınız var mı?
Var.
Biliyor.
üç milyar yüz elli bin lira bir şampanya kapağını patlatıyor. Sonra üç milyar bağış veriyor. Müslüman olsaydı bugün Ay Ayasofya'ya gelirdi.
Müslüman sıfatı yok ki adamda. Doğru söylüyor. Alnının secdeye geldiğini nerede gördünüz bu adamın?
Abi Müslümanlık burada burada değildir, buradadır bak burada.
Oy verenler bin pişman mı? Pişman. Sulardan çamur akıyor.
Biz onlardan ileriyiz. Avrupa'dan ileriyiz.
Avrupa'dan ileri mi?
İleriyiz efendim. Evet.
Amerika'ya, Amerika ayda yürüyün. Siz daha doğru dürüst iş yeriniz yok. Çocuklar hep boşta boşta.
Kim, kim dedi? Kim dedi iş yerinin? İşsizlik.
iki milyon üç yüz lirayla para gezi, iş yeri geçilir mi?
İşsizlik Türkiye'nin her yerinde var.
Sus var, başlarım senin alnına kuruna da. Sikte başladı.
Türkiye eski Türkiye değil.
Hadi hadi hadi.
Türkiye eski Türkiye değil.
Hadi. Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Eski Türkiye değil.
Beni dinle. iki milyon.
Artık
İş vereceğiz. Alman'a da, Hollandalı'ya da hepsine iş vereceğiz. Ne, ne yeter? iki milyon üç yüz yeter mi? Yeter mi? Ay, Allah sana daha versin yavrum.
olacak, olacak inşallah.
Hadi hadi. iki milyon.
Almanlar, Almanlar buraya gelecek.
Allah sana daha versin yavrum.
Olacak, olacak inşallah.
Hadi hadi. iki milyon.
Almanlar, Almanlar buraya gelecek iş istemeye.
Akli dengemi yitireceğim birazdan gerçekten.
Göreceğiz. Ensenizi göreceğiz. Allahsızlar. Allah, utanın biraz, utanın. Sizi de göster.
Dünyadan da üstünüz.
Sizi de göster.
Ben ileri
Hadi hadi şaplak yalan yalın yalın ayaklık yapma.
hiç alakası yok.
Şak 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 şak.
Alakası yok.
<laughs> Evet, bu teyzemizin böyle bir sokak röportajları serüveni var arkadaşlar. Ee, bu şekilde ara ara böyle iki ayda bir, üç ayda bir falan çıkıyor, yapıyor röportajını, takılıyor, geri dönüyor. Bakalım bir sonra üç ay sonraki röportajını <laughs> inşallah büyük bir merakla bekliyoruz. Teyze çok O P bir çar, nörflenemez. Nörflenmesi teklif dahi edilemez. Eyvallah. Ee, Aspergillus demiş ki bu teyze çok kadim bir insan, kimse onu yenemez. Eyvallah abi, teşekkür ederim desteğin için. Huh. <laughs> Bu ne abi? Akaryakıta zam geldi.